Arkadaşlar bu arada Baran'ın vlogu geldi, haberiniz olsun. BEKLENEN HAVALİMANI vlogu çektik. Bu mal, bak size olayı anlatıyorum chat. Bu video niye 3 dakika? Bu mal bir anda ne yaptı biliyor musunuz? Oğlum çakal böyle vlog çekiyoruz, dur bize çekelim. Amına koyayım diye şey kamerayı açtı bir anda.
Gidiyoruz kanka.
Nereye?
Dubai'ye.
Ne yapacağız ki oğlum Dubai'de ya?
Oğlum sen ne yapıyorsun amına koyayım? Çakal böyle çekiyor.
Bak.
Güzel çekiyor.
Oğlum çakal çakal hareketler yap. Anladın mı?
Anladın mı
Bak burada benim şakalarım çok harcanıyor. Bu Mertcan var. Olsaydı buraya edit koyardı, ondan sonra millet şey yapardı. Nerede benim editim? Nerede benim editim?
kanka espriyi?
Baran, havalimanına geldiğinde yok vlog çekmek zorunda değilsin kardeşim.
Kötü bir diye.
Emir ben senden utanmaya başladım artık. Bak haberin olsun kanka. Ben bunlara böyle karşı bir eleman değilim ama ya havalimanına da böyle gelme kanka. Gözünü seveyim. Burası amına koyayım. Yani Türkiye'nin gözde bir yerlerinden bir yer yani hocam. Pijama gelmiş ya buraya.
Burası gelmiş.
Ebo ile Çakal niye hiç karışmıyor böyle çekim yaptıkları zaman?
Bunlarda bir olay varmış. Ben duydum da anlatacağım sana. Adaya düşsek ölürüz büyük ihtimalle. Ya ama benim adaya dair planlarım var.
Ne mesela?
Kurtarırım kendimi.
Turabi ile kontan mı?
Yok Kaan Kazgan'la amına.
Ha.
F5'ten gidiyormuşum. Ne? F5.
Aynen aynen.
Bu ne şu an sen kullandın? Ya diyor ki bana buradan koş uza diyor yani. Beyler size gelsenize ya. Ya büyük havalimanında nasıl bu kadar sıra var ben onu anlamıyorum şu an. Şimdi geçen böyle saat sabah 6.
Ve saat şu an kaç sabah?
Az önce Polis
Peki biz buranın içine hiç kontrolden geçmeden girdik.
kontrolden geçmedi. Ha, kontrol işte.
Demiyorum şu an üstünde
Ya arkadaşlar bu mal, bak size orayı da anlatacağım. Videoda var galiba zaten. Diyor ki yok diyor, biz bomba taşısak diyor burada ben patlarım diyor. Tamam mı? Ondan sonra yok diyor ben buraya kadar geldim diyor. Ben de bomba olsa ben buraya kadar gelip patlardım diyor. Ama bak bunlar havalimanı denmez şeyler yani. Atıyorlar, havalimanından atarlar seni yani direkt. Haklı mı? Lan oğlum. Baba siz yani ne olmasını istiyorsunuz siz yani?
bomba olsa patlarım ama.
Burada mı?
Evet.
Kanka başladı yine ya. Girişte kapılarda var ya zaten polis.
Bizi kontrol etmediler.
Sen bomba mı taşıyorsun kanka?
<laughs> Hayır da öyle bağırma. <laughs> Şaplağı yersin şu.
Bomba.
Bak adam duymuş mesela, biz işkillenmiş.
Biz niye vlog çekiyoruz havalimanının? Senin yüzünden.
Senin yüzünden.
Sen çektin oğlum.
Sen dedin.
Ben mi dedim?
Evet.
Ben ne şey gülüş attım ya. Ablacığım açık büfe değil mi? Bak hala şakası. Edit yap diye şakası komik. Niye oğlum? Mert'ten bir şey diyor. Ondan sonra video koyuyorlar.
Saçma sapan editler ekleyeyim alakasız.
Eklesene ne oldu? Onun hiç oradakilere gösteriş yapacağım. Rahatsız ya bu.
Senin bu tip nedir?
Yalnız benim travisleri çek güzel.
O hapse giren çocuk.
Ya mesela bak buraya ne edit yapacaktı biliyor musun? O hapisten çıkan giren çocuk vardı böyle öpüşüyor gibilerdi. Anladınız mı o videoyu chat? Yakalayamıyor oğlum. Bana böyle bir editör lazım ya. Vallahi benim şakalarımı anlayacak bir editör olursa yemin ederim ben diyorum ki 1 milyon vlog izlenmesi koyarım diyorum ben ya. Varsa bana iş teklifinde hemen mailden ulaşsın hocam. Vlogcu olacağım.
Hapse giren çocuk öpüşüyorlar ya. Havada.
Bak koyayım demişim bir de koymamış.
Geçebilirsin, sorun yok ya, çıkabilirsin. Ha geliyorsanız gelin.
Uğraşmayalım ya.
Bunlar ama bomba taşıyorlar abi, bunlar gelmiyor.
Aynen.
Bak dediğime bak adama.
Öyle demek istemedi. Öyle demek istemedi.
Vay be. Şimdi nereye gidiyoruz? Abi işimize. Çünkü arabayı çaldık artık. Gelin bakalım.
Oğlum bu sefer yapsak mı Eray'a bir şaka arabayla ya?
Ya ben geçen yapacaktım. Merteren Bülbül yaptı diye ben dedim arabasına da yapmayayım. Arabasını yılbaşı konsepti yapacaktık. Arabanın dışını full şeylerle, ışıklarla kaplayacaktık.
Emir'im nasıl da heyecanlı havalimanında olduğu için ya. Bak oradan oraya koşuyor Emir'im ya.
Arabanın ödemesi 180 lira. Kart geçmediği için 200 lira nakit çekti. Ama biz gidene <laughs> kadar artabilir. Arkadaşlar ben arabada uyuyakalmışım da biz eve geldik.
7 dakikalık yolu yarım saatini.
Manitalar böyle duruyor.
Ya Emir'im seni üzmek istemem ama kanka. Yani benim arabayı başka yere koysana bir dahakine ya. Hani olmuyor kanka yani haberin olsun. Burada olmuyor yani. Senin araban biraz pis, kötü olduğu için Emir'im. Bir daha bunu yapmayalım hocam. Üzgün. <laughs> Ulan dur bunu da dedim de oğlum çok üzüldüm. Araba niye bu kadar üzgün amına koyayım ya. Vallahi billahi Emir'in arabada çok üzgün duruyor kanka. Bak şurada bir de duvar kenarına çekmiş bir de arabayı ya.
Harbiden park yerinin en köşesine çekmiş. <laughs> Amına koyayım, çizgiye bak.
Evet kanka çok üzgün duruyor amına koyayım ya. Arabamı yıkam arkadaş, arabam yeni kirlendi ya.
Duruyor. Senin yeni araba ne zaman geliyor?
Yakında inşallah Allah nasip ederse.
Abi.
Bu arada Eren'in arabadan bunu buldum.
Çaldın mı? Bu arada arkadaşlar Eray anahtarını unuttuğu için eve girip bugün aldığı AirPod Max'ini alamadı. Direkt olarak şeye gitti, İngiltere'ye aldı.
Ben de gittim Eren'e hediye aldım.
He, hediye aldı.
Öyle desin oğlum.
Eray da şeye girmiş, Duty Free'ye girmiş. Hobbit'e şey dedi arayıp. Kanka dedi ben şimdi buradan AirPods Max alsam. Sonra dedi geldiğinde sana versem olur mu dedi. Normalde Emir
Oğlum. Mal mısınız siz ikiniz bu Baran'la Emir? Olayı anlatayım chat, bir de benden dinleyin. Eray Can Özkenar'dan. Bak tek taraflı hikayeleri dinlemeyeceksiniz. Anlatıyorum. Ben evime geldim tamam mı kulaklığı aldıktan sonra. Sonra ben kulaklığımı evin içinde unuttum, anahtarı da evde kaldı. Yani eve giremedik. Sonra gittik kapıyı falan zorladık benim kapıyı. Olmadı o da olmadı.
Siz yapmayın bunları ama kapı falan zorlamayın. Vallahi içeri atarlar beni. Hani güvenlik falan Allah'tan tanıyor da. Ondan sonra Emir'e dedim ki, Emir dedim ben sana buradan kulaklık alayım. Senin zaten ihtiyacın vardı, hem indirimli 4000 lira indirim var havalimanında. Bir de Emir havalimanı duyunca ekstra bir sevindi. Ben dedim sana buradan alayım. Ben bunu gideyim kullanayım. Ondan sonra sana geri getireyim. Mantıklı değil mi hocam? Çok mantıklı bir insan olduğumu düşünüyorum. Hem ucuza getirdik, hem benim işim çözüldü, hem Emir'e kulaklık aldık. Ama Emir'in başta almak istediği kulaklık AirPods Pro'ydu. Bu küçük kulaklıklardan da. Ya ben dedim ki Emir'im mal olma ya dedim. O küçük kulaklıklar ne ya dedim ya. Al dedim büyüğünü tak. Yarın bir gün bir yerlere giderken hava atarsın falan dedim onunla. Dedim futbolcular onları takıyor genel olarak, küçük kulakları da takmıyor dedim.
Arkadaşımızın işi görülsün diye 10 bin lira fazla verdik ama.
Lan yarak beyin 10.000 lira fazla verdin de ben sana daha ucuz aldım onu. Ondan sonra gitti. Bir tane daha mal hikayemiz var. Onu da anlatalım, bazılarınız biliyordur. VR aldık. VR'ı da MetaQuest 3 almamız lazımmış. 3S aldım ben yanlışlıkla. Ama ben 3S takısı gelince dedim ki bu hani iPhone'lardaki gibidir. Daha iyidir zannettim. Daha kötü modeliymiş. Ama yani çok da bir problem değilmiş yani, öyle diyorlar, bilmiyorum. Tamam. Ama ucuza aldık, onu da söyleyeyim yani. 15.000 liraya aldık. Normalde bak chat ne kadar size göstereyim hemen. Görün ama biz sakin bir eleştirmeden önce bir görün bir. 156 GB. Neydi bu en ucuza bakıldığı site? En ucuzları gösteren. Akakçe miydi?
Evet.
Bilmiyorum.
Evet.
Emir'im 22.000 liraymış.
Ha.
Biz bunu 15.000 liraya çözdük dostum. Kaç para kar yapmışız?
Çok iyi. Tertemiz. 7 bin lira kar.
He.
20 bin liraya satarım alacak varsa.
Ve bir de bu en ucuzu burada. Hepsi burada. Mesela burada 24.000 liradan başlıyor mesela. Anladın mı? Mesela MetaQuest 3 bakalım. Bu ne kadarmış? Emir'im şöyle diyelim sana. Arada pek bir fark yok ama bizimki kanka yeni. Yani 3S eski model ama yeni teknolojiyle gelen eski model. Anladın mı demek istediğimi?
Eski model değil.
Bak.
Yeni model ama daha kötü model.
He. Şöyle bak mesela 3S ne zaman çıktı yaz.
Ben şu an onu kurmaya çalışıyorum zaten sabahtan beri.
Bak 2024 diyor. Bu yeni teknoloji diyor. 3 ne zaman çıktı bakalım. Büyük ihtimalle 5 sene falan olmuştur yani.
Küçük AirPods istiyormuş.
Birazcık daha verip üstüne aldım.
Vlog çok iyi olmuş kanka. 3 dakikalık vlog harbiden inanılmaz iyi olmuş. Beğendim bunu. Güzel. Bonem video var mı ya hiç izlenecek?